Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Ramazan pidesiyle karşılıyorum arkadaşlar. Yumuşacık, pofuduk. Bakın. Satın alınanlardan daha güzel oldu arkadaşlar. Bütün detaylarıyla anlattım. Beğenmeyi, yorum atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi atarsanız çok sevinirim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar merhaba tekrar. Sizinle bugün Ramazan pidesi yapıyorum. Önce ön mayalandırma yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir paket maya, iki yemek kaşığı un. Arkadaşlar burada da ılık suyum var. Bir yemek kaşığı da şeker. Önce bunları bir güzel karıştırıyoruz. Ilık suyu da az koyuyorum. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka siz de yapın. Hem maya kokmuyor hem daha güzel oluyor. Size garantisini verebilirim. Çünkü ben yaptığım bir şey. Arkadaşlar bunu şimdi ağzını kapatalım. Gördüğünüz üzere bu mayalansın. on dakika yeterli olur. Arkadaşlar hamurumuz, mayamız bir güzel aktifleşti. Bakın güzel oldu. Ön mayalanma yaptırmıştık. on dakika beklettim. Bir güzel böyle. Buradaki yarım kalan bardağı da koyuyorum. Arkadaşlar iki bardak süt koyuyorum. Klasik su bardağı arkadaşlar. Bir bardak ılık suyum var. Bayak birine kullanmıştık mayayı. Bunu da koyuyorum. Arkadaşlar bir çay bardağı da yağ var, sıvı yağ. Onu da koyuyorum. Yumurtanın bir yumurta var, beyazını içine koyuyorum. Sarısını üzerine kullanacağız. Şöyle bir güzel karıştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel oldu. Arkadaşlar burada bir kilo iki yüz gram unum var. Artı burada iki kepeğim var arkadaşlar. iki yemek kaşığı da kepek koyacağım.
Bunu da şöyle bir katayım. Arkadaşlar ununu kontrollü olarak koyalım. Markadan markaya değişiklik gösterebilir. Koyayım. Bir yemek kaşığından fazlaca da tuz koyuyorum arkadaşlar. Kendime göre, siz de kendinize göre, damak zevkinize göre kullanırsınız. Şimdi ben bunu bir güzel şöyle bir karıştırayım. Önce kaşık yardımıyla yapalım. Sonra elimize alalım arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Olan unu koydum arkadaşlar. bir kilo iki yüz gram olan. Yumuşaklığı böyle. Bakın. Fazla un koyup da katı olmasın. Taş gibi pideniz olur arkadaşlar. Kıvam bu. Ele yapışacak ama sonra yapışmayacak. Şekil bu. Şimdi ben bunu mayalandırmaya alayım arkadaşlar. Mayalanandan sonra görüşürüz. Şimdi ağzını kapatayım. Arkadaşlar hamurumuz bir güzel mayalandı. Bakın harika oldu. Şöyle bir toplayalım. Arkadaşlar bir havasını alalım. Arkadaşlar yumağımızı alalım. Üzerine un sepelim böyle. Alt taraflarına. Biraz da kepik atalım arkadaşlar. Şimdi onu fırına atarken de koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar istediğiniz büyüklüğe göre yapın. Tabağınızın sizin yapmak istediğiniz kadar büyüklüğünüz öyle olsun. Bir büyük portakal kadar arkadaşlar. Bakın.
Hamurumuz yumuşak, pidemiz de çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben devam edeyim. Hepsini alayım. Arkadaşlar yumağımı aldım. Tam dokuz tane yumağım çıktı. dokuz tane pide demek. Şimdi bunu dinlendirmeye alıyorum. on beş yirmi dakikada böyle dinlendireyim. Üzerini kapatayım. Yaparken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurum, yumağım bir güzel dinlendi. Bakın harika oldu. Arkadaşlar bu fırın tepsisinin altına önce şöyle kepek, yoksa siz galeta unu, mısır unu da koyun arkadaşlar. Ben de olduğu için koyuyorum. Aynen fırının tadını almak için kokusunu böyle. Biraz da mısır unu ekiyorum. Aynen fırında olanlar gibi arkadaşlar. Böyle. Şimdi onu kenara alayım. Böyle bir arkadaşlar ben yapmaya başladım. Böyle kağıt aldım arkadaşlar. Altına da mısır unu ektim. Elinizle böyle. Elinize de mısır unu şöyle sepeleyin. Hem açması kolay olsun hem de mısır ununu lezzeti olsun o. Bakın hamurumuz çok güzel olduğu için dinlendirdik. İstediğiniz büyüklükte yapın. Arkadaşlar hepsi bir ayar olsun. Benim için bu kadar yeterli. Böyle arkadaşlar bunları da yaptım. Sizi fazla tutmayayım. Şimdi bunları dinlendirmeye alacağım. Şu iki tanem kaldı. Onu da yapıp fırın tepsisine koyup sonraki aşamada görüşürüz. Arkadaşlar pidemizin yüzüne süreceğimiz harcı yapalım. Burada bir yumurtanın sarısı var. Beyazın içine koymuştuk. Buraya iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum.
İyice çırpalım. Bu arada hamurlarımız da dinleniyor. Arkadaşlar, burada bir yemek kaşığı mısır unu koyuyorum. Benim biraz şey fazla olduğu için biraz daha koyuyorum. Bunu da güzel bir çırpıp bunu üzerlerine süreceğiz. Burada da yarım çay bardağı süt var arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Bunu yüzüne güzelce süreceğiz. Şeklini verelim. Böyle arkadaşlar. Bunu dinlendirmeye alayım. Bu da dursun kenarda. Şimdi buna şekil vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar elimizi yağa batırıyoruz. Şöyle üç parmağınızı elinizden böyle daire çizelim. Dilim yapar gibi böyle. Çok güzel oluyor. Çok da basit arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu da dinlendirmeye alacağız. Bunu da yapayım sizle. Hamurun bu halini çok seviyorum. Arkadaşlar hem ekonomik hem kendiniz yaptığınız daha lezzetli, daha güzel oluyor. Mutlaka deneyin derim. Bir tane daha pide çekmiştim. Ramazan pidesi. O da çok güzel olmuştu arkadaşlar. Bütün püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi bunu da böyle bir on on beş dakika daha dinlendireceğim. Diğerlerini de ben yapayım. Bu kadar yeterli. Üzerine sosunu sürüp fırına verirken görüşürüz. Arkadaşlar pideci dükkanı açtım buraya. Nasıl olmuş? Harika oldu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şeklini de verdim. Şeylerini de hazırladım, süslerini. Şimdi burada fırınımı açtım arkadaşlar. yüz seksen dereceye altı üst. Şimdi bunu yumurtasını sürelim. Nasıl görünüyor? Benden dükkan açmamı isterseniz bir beğeni, bir yorum atarsanız memnun olacağım. Böyle yumurtasını, sosunu da sürelim. Vallahi harika oldu.
Sizin de beğenip yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Kendiniz yapın. Daha güzel olur. Çocuklarınızla afiyet şeker olsun yapıp yiyenlere. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nice Ramazanlara inşallah. Bunu şöyle süreyim arkadaşlar. Yer dar olunca biraz sıkıntı oluyor ama olsun. Aynen fırında pişmiş gibi arkadaşlar. O kadar lezzetli ve o kadar güzel oluyor. Benim yöntemimle yapın. Pişman olmazsınız. Kanalımda çok güzel paylaşımlarım var arkadaşlar. Onlara da bir göz atarsanız sevinirim. Mutlaka herkesin yapabileceği şeyleri yapıyorum. Arkadaşlar, güzel oldu. Diğer yaptığım şeyde başka şeyde paylaştığımda sen mi yaptın diye yorum atmışlar. Helal olsun yaptıysanız diye. Gerçekten de ben yaptım. Kanalıma bakarsanız. Arkadaşlar şimdi çörek otu da atıyorum. Pidenin olmazsa olmazı. Bir de böyle susam atayım. Beyaz susam. Sarı susam. Arkadaşlar. Şimdi fırınıma vereyim. Nasıl oldu arkadaşlar? Güzel oldu. Bunlar da fırına verirken yumurtasını süreceğim arkadaşlar. Çünkü önceden sürersem şimdi tepsiye korkan şey olmasın. Harika oldu. on beş dakika falan yeterli olur arkadaşlar. Yine de kontrollü olarak pişirin. Şimdi fırına vereyim. Arkadaşlar pidelerim pişti. Nasıl görünüyor? Harika oldu arkadaşlar. Bakın yumuşacık, pofuduk. Arkadaşlar böyle beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.